Vay be! Vay be!
Hadi bakalım.
Görüyor musun sen Serap'tan şu saklananları ama Allah insanın karşısına çıkarıyor, çıkarıyor.
Ne oluyor Serap?
Düşman Trablus'tan mı girdi?
Ne Trablus'u dede? Düşman bizim içimizdeymiş. Bizim haberimiz yokmuş.
Ajan.
<laughs> Ya.
Ben bu kadında bir şeyler olduğunu biliyordum. Yıllardır güvenemedim.
Hayri, hasta masta dinlemem, küserim.
Babaanneciğim küsme, senlik bir şey yok, dede senlik bir şey de yok. Size öyle bir şey anlatacağım ki küçük dilinizi yutacaksınız, küçük dilinizi. Bizim bu oğlan işten atıldı ya. Aleyhinde de biri gitti ifade verdi hani.
Boyu devrilesice.
Heh? İşte o boyu devrilesice kimmiş biliyor musunuz?
Kim?
Kim?
Yok yok, bu bilgi bedava değil dede. Bir tahmin yürüt, bir merak et kim olabilir?
Serap.
Efendim baba. Ha pardon kusura bakma ben senin böyle konularda tahmin yürütmediğini unutmuşum. Niye şaşırıyorsan? Dede ipucu vereyim mi?
İpucu ver.
Mavi gözlü, sosyetik biri.
Ben hiçbir şey anlamadım ya. Ben ilacımı içmedim galiba değil mi bugün ben?
Vallahi bu sefer ben de anlamıyorum.
Ya hiç mi tahmin edemiyorsunuz? Kim olabilir?
Alize. Hakkımda aleyhime ifade veren kişi Alize.
Ne?
Aa, avize.
Para istiyor senden değil mi?
Ne?
Seni polise vermemek için tehdit ediyor.
Tabii ya. Ay ben bunu hemen sosyal medyaya yazıyorum. Hashtag o tamirci dolandırıcı çıktı.
Ya saçmalamayın ya. Kimsenin kimseyi tehdit ettiği falan yok. Hiçbir şey paylaşmıyorsun Tuğçe. Ya ben arabasına çarptığımdan beri hayatı resmen tepetaklak oldu adamın.
Pek bir empatik görüyorum seni canım. Çünkü benim bildiğim Alize Soner o mahalleden su almak için bile oraya girmez. <laughs>
Bence de. Bu adam başına gelenlerin bedelini sana ödetiyor bence.
Haklıyım değil mi? Bak susuyorsun işte.
Aa, yeter ama. Üstüme gelmeyin. Kendiniz yazıyorsunuz, kendiniz inanıyorsunuz. Yok öyle bir şey diyorum. Alp, beni eve bırakabilir misin lütfen?
Ne evi ya? Delirdin herhalde. Şu an partiye gidiyoruz.
Şu an hiç havamda değilim.
Bana bak. Bu çocuk seni çok etkiliyor benden söylemesi. Yani böyle toksik bir diyaloğunuz var, ben anlamadım Alize.
Diyaloğum falan yok onunla.
O zaman seni kaçırıyoruz.
Nasıl? Ay!
Oh be! Vallahi eve bir ferahlama geldi, bir ferahlama geldi. Böyle bir şey olamaz. Vallahi bir şey diyeyim mi? Oh canıma değsin. Bundan sonra kendi evimde 3 metre yatar, 5 metre uzanırım. Ha.
Hayır efendim, uzanamaz. Şimdi yatma zamanı değil. Dünürlere gidiyoruz. Haydi.
Hadi.
Baba, güzel şaka hayırdır?
Şaka falan yapmıyorum kızım. Serkan hadi oğlum.
Baba. Babacığım, ben anlatamıyorum galiba. Bu kızın foyası çarşıda ortaya çıktı. Serkan da onu kovdu. Haklıydı da çocuğun gözü döndü tabii. Yazık bak bana da mahcup oldu. Ablacığım hiç sen kendini suçlama bak. Zararın neresinden dönsen kârdır ablacığım.
Zarar marar yok Serap. Ya kız yapmış işte bir hata.
Baba buna hata demek birazcık ufacık minnacık kalıyor. Kız bizim başımıza o kadar bela açtı.
Oğlum sen bu kızı sevdin mi? Sevdin. Sonra götürüp nikah kıydın mı? Kıydın.
Evet.
Ondan sonra da kızı bu eve gelin diye getirdin mi?
Evet.
Getirmez olaydın.
Tamam, bitti gitti, kapandı artık. Bu kız bu eve girmeden önce ne yaptığı bizi ilgilendirmez.
Ne yapıyoruz şimdi?
Bir şey yapmıyoruz anneciğim. Gelinimizi almaya gidiyoruz, hadi.
Bir dakika, bir dakika. Dünürlere ziyaret yemeği şimdi de gelin kurtarma operasyonuna mı döndü? Ya yalvarıp afta dileyecek miyiz?
Kurtarma operasyonu. Komando, komando.
Hayır, biz kurtarmayacağız. Torun kurtaracak.
Sen misin gönüllü?
Evet dedeciğim, gönüllü benim.
Ya ben bu evde çıldıracağım artık, delireceğim ya.
Hadi ablacığım gel, yolda çıldırırsın gel.
Bırak çantamı alayım.
Gel ablam gel.
Hadi anacığım, hadi. Hadi anneciğim, hadi. Hadi. Baba.
Ne var?
Hadi gidiyoruz.
Ben gelmiyorum.
Neden?
İşim var benim ya.
Ne işin var ya?
Ya yemeğe gideceğim, yemeğe.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.